Merhaba arkadaşlar. Bugün size evimize yeni aldığımız civcivleri tanıtacağım. İlk olarak civcivler böyle bir kutuda yaşayabiliyorlar. Bundan daha küçük de çok rahat edemiyorlar. Ayakları suda kalırsa hasta olabiliyorlar. O yüzden biz en altına bir bez koyduk. Kağıtları küçük küçük parçalayıp da buraya attık. Ondan sonra ayaklarının suya değmemesi için sadece kafasının gireceği bir suluk yaptık onu şişeden. Ondan sonra burada yatmaları için bir yer yaptık. Böyle yem koyuyoruz onlara. Çok küçük ufak ufak yemler. O şeyle rokaları falan marulları çok küçük küçük doğrayıp civcivlerinize verebilirsiniz. Şimdi size cinsiyet ayrımını göstereceğim. Bir tanesini alalım arkadaşlar. Bakın. Kanadını açıyorsunuz. Bakın kanadının, durun. Şöyle bir düzgün tutayım. Bakın, kanadını açıyorsunuz ya. Kanadının hepsi aynı boyda değil. Ama hepsi aynı boyda olsaydı erkek olurdu. İkisi de dişi bunların. Arkadaşlar bunlar birazcık büyüyünce, tavuk olunca bunların yumurtasını alacağız. Tabi tavuk olunca evde besleyemezsiniz. Arka bahçede besleyeceğiz biz. Bunları arada sırada aşağı indiriyoruz. Arkadaşlar çok tatlılar. Bir tanesi 2 haftalık. Bu küçük olan da 1 haftalık. Yani diğerinden birazcık daha büyük. Arkadaşlar civcivlerimiz büyüyünce bir daha size videosunu göstereceğiz. Bugünlük videomuz bu kadar.